Değişim Dünyası programından herkese merhaba efendim. Bugün önemli bir konuğu ağırlıyoruz burada. Önemli de çalışmaları var kendisinin. İTÜ ARI Teknokent Genel Müdürü sevgili hocamız Attila Dikbaş. Profesör Doktor'u da unutmayın. <laughs> Profesör Doktor Attila Dikbaş. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Melisa Hanım.
Şimdi bakıyorum özellikle bu girişimler noktasında hani siz kendiniz girişimleri bir taraftan destekliyorsunuz içeride tabii Teknokent'te ama aynı zamanda global dünyaya açılmalarına da ön ayak oluyorsunuz.
Evet.
Şimdi biraz hikayeyi anlatalım çünkü kurucusunuzsunuz siz. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duydunuz ve özellikle hangi alanlarda başladınız? Büyük ihtimalle şimdi tabii yatırım yapılan alanlar zaman içinde değişmiştir.
Evet. İTÜ ARI Teknokent 2002 yılında kuruldu biliyorsunuz. 4691 sayılı Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Kanunu'ndan sonra kurulan ilk teknokentlerden birisi. O dönemde çok önemliydi Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Kanunu ve teknokentler. O dönemin rektörü Gülsün Sağlamer zamanında kurulmuş önemli bir girişimdir ARI Teknokent. ARI Teknokent kurulurken aslında tüm teknoloji geliştirme bölgeleri gibi bölgede belli bir noktada Ar-Ge yapan şirketlerin bölgede istihdamını sağlamak ve buna bağlı olarak Türkiye'de genel olarak Ar-Ge'ye yönelik şirketlerin Ar-Ge yüzdelerini, Ar-Ge yapma oranlarını arttırmaktı. Bu çok önemli bir programdı. ARI Teknokent kurulduğu günden itibaren aslında girişimcilik üzerine bir oluşum yaratmaya çalıştı. ARI Teknokent'in 2002 yılından 2025 yılına kadar 23 yıllık serüveninde teknoloji geliştirme bölgeleri içinde farklı bir hikayesi var. Bu hikayede hakikaten girişimcilik programlarının teknolojiye dayalı olması ve buna bağlı olarak küresel ölçekte Türkiye'nin gücünü göstermek üzerine oldu. Genç Girişimci Geliştirme Programı ile başladık. 2005 yılında özellikle MIT modeli üniversitedeki teknolojik bir takım fikirlerin ve hatta yüksek lisans ve doktora tezlerinin ticaretleşmesi üzerine bir çağrı yaptık ve o dönem 250 tane proje toplamıştık. Bir iki bankanın ve TTGV ile beraber yapmıştık, İTÜ Rektörlüğü ile beraber. Oradan da 2-3 tane fikir aslında ticaretleşti ve çok önemli bir programdı. O biz hep Türkiye'deki girişimcilik o zamanlar yani inkübasyon merkezleri, kuluçka merkezleri hep farklı bir takım terimler olarak algılanıyordu. Yani üniversitede teknoloji tamam, bilimsel çalışmalar tamam, Ar-Ge tamam ama girişimcilik üzerine çok fazla program yoktu. İlk girişimcilik programlarını hakikaten ODTÜ ve İTÜ beraber yapmaya başladı. Daha sonra bu programlar genel olarak Mesela İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki öğrenci kitlesini ve akademik kitleyi bir farkındalık yarattı. Mesela inkübasyon, kuluçka merkezleri kavramı o zamanlar yeniydi. Biz o kavram üzerine farklı bir takım yapılanmalar önermiş idik. Ta ki 2011 yılına kadar İstanbul Kalkınma Ajansı'na bir proje olarak çekirdeği sunduk ve 2011 yılından itibaren de girişimcilik üzerine Arı şu andaki ismiyle İTÜ Çekirdek, o zaman Çekirdek ismiyle projeyi vermiştik. Çok önemli bir oluşum oldu İstanbul Teknik Üniversitesi'nde ve Türkiye'de. Şimdi de dünyanın en iyi kuluçka merkezi seçildi biliyorsunuz. 2023 yılında gittik Belçika'da. Set Squared isminde 7 tane İngiltere Üniversitesi'nin beraber kurmuş olduğu kuluçka merkezinin ödülünü ellerinden aldık ve önemli bir aslında bir başarıydı. Belli KPI'lere göre seçilen UBI tarafından, Hollanda merkezi bir UBI standartları tarafından seçilen dünyanın en iyi kuluçka merkezi olduk. Biraz evvel söylediğiniz ya, aslında girişimcilik belli bir noktada teknolojiye dayalı olursa dünyada ses getiriyor. Yani siz yapmış olduğunuz çalışmaları üniversitede geliştirebilirsiniz. Teknik üniversite bunun için çok iyi bir ortam. Fakat akademisyeniyle, öğrencisiyle yapılan çalışmaların belli bir noktada girişimcilikten öte teknolojiye dayalı bir Ar-Ge fikrinden ortaya çıkması gerekiyor. Bu çok önemli, çok değerli ve dünyada da özellikle teknoloji, ki şu anda yapay zekayı çok konuşuyoruz, ekonominin en önemli göstergelerinin içerisinde, yani teknolojiye dayalı girişimcilik değerlerini üzerinden konuşuluyor tüm kuluçka merkezinin içerisinde. Kısaca sormuş olduğunuz soru şu ise, evet, Arı Teknokent, İstanbul Teknik Üniversitesi, Arı Teknopark'ın bir kuluçka merkezi var. İTÜ Çekirdek 2011 yılından beri şu anda dünyanın en iyi kuluçka merkezi seçildi ve hakikaten İstanbul Teknik Üniversitesi gerek insan kaynağı, beyin gücü, gerekse üniversitedeki öğrenci, yetenekli öğrenci kitlesiyle bu girişimcilik merkezini, yani İTÜ Çekirdek'i çok önemli kaynak olarak besliyor.
Evet hocam, şimdi önemli turlar, yatırım turları gerçekleştiriyorsunuz. Özellikle onlara da bir değinelim. Nereler hani bize daha fazla ilgi gösteriyor, hangi ülkeler baktığınız zaman ve bizde öne çıkan sektörler hangileri şu anda dünya ile kıyasladığımızda?
Evet, aslında
Bizde böyle hani biz şurayı çok iyi yapıyoruz diğerlerine göre dediğimiz ne var?
şöyle, bütün sektörler aslında eşit derecede var. Fakat Türkiye'deki girişimcilik dünyasına baktığınız zaman şimdi biliyorsunuz raporlar yayınlandı. 1.41 milyar dolarlık Bir yatırım almış Türkiye'deki girişimciler 2024 yılında. Biz onun sadece İTÜ Çekirdek olarak %7'sini oluşturuyoruz. Yani 300 milyon doları bizim çekirdekten çıkan girişimler almış. Ama bunların hepsine baktığımızda CES fuarına da değineceğim. CES fuarında da benzer bir takım göstergeler var idi.
Hı hı. Onu da dünyanın en büyük elektronik, hocam parantez açayım çünkü herkes bilmeyebilir.
Hepsi teknoloji odaklı ve yapay.
Dünyanın en büyük tüketici elektroniği fuarından bahsediyorsunuz Las Vegas'ta.
Evet. CES'te Türkiye'de, evet, Türkiye'den 32 girişimle, sadece İTÜ Çekirdek olarak 32 girişimle katıldık.
Aralık'taydı değil mi?
Önemli bir sayıydı ve çok iyi temsil ettik. Ama şöyle, biraz evvel sormuş olduğunuz soruya kısaca cevap vermem gerekirse, teknoloji odağında yapay zeka bir yatay bir platform olarak gözüküyor. Onun üstünde bir takım dikey sektörler var. Yani bunun içerisinde enerji var, otomotiv var, fintech var, özellikle finans teknolojileri var. Ve o dikey, hakikaten biraz evvel sormuş olduğun soruya direkt cevap olarak söyleyebilirim. Finans teknolojileri ve yapay zeka uygulamalarına bağlı olarak tüm bankacılık ve sigortacılık uygulamaları dahil Türkiye'de en çok işlenen ve en çok başarılı olan bir alan. Ve biz ilk kurulduğumuzdan itibaren bilişim ve yazılım bizim de çok önemli odağımızdaydı. %97'si firmaların bilişimi yazılımdı. Buna bağlı olarak zamanla ilk önce enerji dikeyi bizde bir kümelenme olarak çıktı. Daha sonra yazılım sektöründe en önemli buluşları, buluşlar demeyelim ama uygulamaları, dünyada ses getiren uygulamaları finans ve sigortacılık sektörü ağırlık bastı ve hala bu tip uygulamalar, Türkiye'den çıkan uygulamalar, dünyada ses getirmiş uygulamalar. Türkiye genel olarak baktığımızda evet, fintech uygulamaları önemli. Bütün dünyada olduğu gibi yani enerji, sürdürülebilirlik çok önemli ama özellikle yani yakıtlar, otomotiv sektörünün, özellikle mobilite sektörünün ihtiyaç duyduğu başta piller ve buna bağlı olarak bunların hem yazılımları, o alanda da çok iyiyiz. Yani bir girişimi sadece pillerin ömürlerini uzatmak üzere çok ciddi bir yazılım yaptı şu anda İngiltere'de o da. Yani Türkiye'de tüm dikey alanlarda çok saygın, çok önde giden teknolojileri artık üretebiliyoruz ve ciddi yatırımlar alıyor. Bu yatırımların büyük bir kısmı tabii globalden başta Amerika ve Avrupa belirli alanlarda çok ciddi olarak buradaki girişimleri avlıyor ve kendi alanlarında ticarileştirmeye çalışıyor. İngiltere diyebiliriz. İngiltere'de çok önemli bir yatırım network'ü var. Almanya diyebiliriz Avrupa'da ki bizim de çok Önemli olarak oralarda bir takım demo day'ler düzenliyoruz ama Amerika ve bunun odağı ki biraz evvel söylemiştiniz o CES fuarında gördük ki genel olarak yatırımcıların büyük bir çoğunluğu Amerika'daki teknolojileri takip ediyor ve orada satışlarını yükseltmek üzere Amerikan yatırımcılar bunların önemli baş aktörleri haline geliyor.
Evet.
Teknolojilerin ticarileşmesi ve ihracatın özellikle buradan yapılan ihracatın orada üretilmesine yönelik olarak ihracat değerlerini, çünkü baktığımızda biz Türkiye'den ihraç edebilmesini çok istiyoruz yatırımların ama üretim sektörleri de çok önemli çünkü onlar ses getiriyor. Başta mobilite, biraz evvel söylediğimiz sanayi, teknoloji sanayisi onları Amerika'da kuluçlanmasını istiyor aktörler.
Evet. Hocam peki şunu merak ediyorum. Yani yıllar içinde bu ilgili hani alanları noktasında, yatırım noktasında herhalde biraz yapay zekaya son dönemde kaydık değil mi?
Evet.
Bir trendleri bize bir anlatır mısınız?
Tabii ki. Şimdi yapay zeka genel olarak tüm teknolojilerin içerisinde yapay zeka var. Bizde mesela 2022'den itibaren mesela From Your Eyes biliyorsunuz mutlaka görme engelli bir girişimcinin yapmış olduğu betimleme yoluyla bir yapay zeka teknolojisi sadece ve sadece bir alanda kullanılmıyor. Yani bir mobilitede, bir otonom araçlarda da kullanılması kullanılacağı aşikar. Buna bağlı olarak tüm yazılımlar, tüm fintech yazılımları, yani birikmiş olan datanın, eskiden hatırlarsınız big data yani büyük veri kavramı çok önemliydi ve buna bağlı olarak bu büyük veriden elde ettiğimiz değerler ve uygulamalar ileride teknolojilerin belli bir noktada biçimlenmesini sağlıyordu. İşte bunun üzerine bir de yapay zeka oturduğu zaman platform olarak tüm teknolojilerin, tüm sektörlerde, tüm sektörlerin baş teknolojisi olarak gelişmeye başladı. Yapay zeka özellikle otonom teknolojilerde, yani mobilitede çok Türkiye'de gelişti. TOGG'la başlayan bir ekosistem aslında burada ama bizim Otomotiv İhracatçıları Birliği ile yapmış olduğumuz Geleceğin Otomobili yarışmasında gördük ki o kadar Türkiye'den bu alanda hem otonom hem de bir arabanın tüm teknolojilerine yönelik olarak o aracı bir ekosistem, sadece bir araç olarak değil ama bir yaşam alanı olarak gördüğümüz zaman birçok yapay zeka uygulamasının bu sektörde, mobilite sektöründe canlanacağını gördük. Biraz evvel söylediğim fintech çok önemli. Sürdürülebilirlik konusunda, özellikle binalarda enerji verimliliği konusunda yapay zeka teknolojileri, Ülkemizde de çok öne çıkmış durumda ve genel olarak yine CES fuarına baktığımızda buradaki akıllı evler, yaşam alanlarının insan odağında, insanı tanıyan ve buna bağlı olarak bir takım diğer işletme faaliyetlerini azaltan bir takım teknolojilerinin geliştiğini görüyorsunuz. Özellikle yine sürdürülebilirlik konusunda bina yapımı, binaların yerlerinin seçimi, zemin koşullarının önceden belirlenmesi ki özellikle deprem kuşağında olan Türkiye için de çok önemli ve buna bağlı olarak bir takım strüktürlerin depreme karşı nasıl davrandığına yönelik olarak yine yapay zeka uygulamaları çok öne geçiyor. Diğer bir konu yaşam bilimleri, evde sağlık. Yani biz artık yapay zekayı kullanarak hastane ortamından daha ziyade evde kendi sağlığımızı yönetmeye yönelik olarak bir takım teknolojilerle yaşamayı öğreneceğiz ve büyük bir oranda yaşam teknolojileri, evde sağlık, dijital sağlık alanında çok ciddi gelişmeler var tüm dünyada ve Türkiye'de de var. Bizden çıkan çok önemli yine dijital sağlık alanında önemli girişimler var. Özellikle şimdi Amerika'da yoğun bakım ünitelerinde hasta, hastane ve hasta yakınlarını ilgilendiren çok konularının yine ara uygulamalarıyla, yapay zeka ile çalışan bir takım uygulamaları yapan bir firmamız var. O bütün Amerika'daki devlet hastaneleri dahil özel hastanelere bu uygulamasını sattı. Çok önemli. Hem hastanede hem evde dijital ürünlerin ve yapay zeka ile donatılmış bir takım yazılımların ve uygulamaların geliştiğini görüyoruz. Ne mutlu ki Türkiye'de bunları yapan teknolojileri biz artık buradan ihraç ediyoruz.
Ben bunu merak ettim hocam.
Mesela SIBA bizde uzun zaman çalışıyordu bu yoğun bakım ünitelerinde bu uygulamayı geliştirdiler ve tüm dünyada satışları var. Vivio mesela yine sadece bir idrar tahliliyle vücudunuzun kimyasını evde belirli bir noktada önlemeye yönelik olarak, ileriye yönelik olarak hastalıkları önlemeye yönelik olarak bir takım uygulamalar.
Hocam o nasıl oluyor? Ben onu okudum burada. Çünkü hani sizin bu fuardaki öne çıkan şirketlere bakarken dikkatimi çekti özellikle. Ev konforunda test yapma imkanı diyor.
Evet, çok basit bir strip, yani sonuç olarak sabahleyin uyandığınızda idrarınızdaki kimyasalı ölçerek onu da yapay zeka ile sadece cep telefonunuzdan veya saatinizden bile öğrenerek o gün ki ihtiyacınız olan kandaki değerlerinize bakarak problemleri önden görerek buna yönelik olarak önlem alabiliyorsunuz. Bu çok ciddi bir uygulama. Evde sağlık aslında şudur: kendinizin belli bir noktada hastaneye gitmeden basit bir takım önlemleri alarak konforunuzu sağlamak. Bu öyle bir şey ve özellikle buna yönelik olarak da çok ciddi uygulamalar geliştirdiler. Klozete takılan bir takım aparatlarla çok hatta Sürekli olarak buradaki testleri alarak kendi sağlığınıza yönelik olarak eğilimleri de test edebilme ve onları da öğrenebilme şansına sahipsiniz ve çok ciddi satışları var. Yani 70 ülkeye satıyorlar ve yine İstanbul Teknik Üniversitesi Arı Teknokent'ten çıkmış olan bir girişimimiz. Aynı Siba gibi Vivio'da öyle. Bunların CES fuarında kendi standlarını kurarak ki Vivio öyle.
Görücüye çıktılar.
Tabii görücüye çıktılar. Mesela körler için değnek yine.
Hocam bu arada son 2 dakikamızmış. O yüzden buyurun siz ona göre.
Evet. Tamam, WeWalk mesela çok önemli. Yine yapay zeka ile çalışan bir bastonun CES'te Best Show ödülünü aldı. En iyi uygulama, yani görme engelliler için yapılan bir bastonun, Türkiye'den çıkan bir firmanın, bir startup'ın orada ödül alıyor olması da çok değerli. Bütün girişimlerimiz gerçekten biz gurur duyuyoruz İTÜ Çekirdek girişimleriyle ama Türkiye'nin gururu bu. CES gibi çok önemli bir fuarda, bütün dünyanın tüm teknoloji ürünlerinin tanıtıldığı bir fuarda en iyi uygulama, en iyi örnek uygulama olarak seçilmesi ve çok ciddi olarak da alıcı bulması çok gurur verici bir konu.
Hocam 1,5 dakikamızmış, bir sorun var. Siz tamamlayın.
Ve 39 tane girişim düşünün Melis Hanım.
<laughs>
Yani Türkiye'den yaklaşık 40-45 tane, 45'e yakın bir girişim topluluğuyla gidildik. Bunun 34 tanesi yine İTÜ Çekirdek'ten çıkan girişimler. Bu şunu gösteriyor. Türkiye'de Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Kanunu önemli bir mihenk noktasıydı Türkiye'de. Buna bağlı olarak kurulan girişimcilik merkezleri, kuluçka merkezleri önemli. Biz hani şansımız üniversite ve buna bağlı olarak önden başlıyor olmamız. Ama bir örnek model olarak Türkiye'de tüm buradaki kuluçka merkezlerinin toplamının yaratacağı değeri düşünün. Bir network'le, buradaki bir mentor-mentee ağıyla müthiş işler çıkaracağımıza ben inanıyorum Melis Hanım.
Evet hocam, ben bir de son olarak girişimci arkadaşlara ne önerirsiniz? Hani yani çünkü bir takım handikaplar olabiliyor ilk aşamada, hani fikir güzel olabiliyor ama tabii o kendilerini hani ne diyelim yatırımcıya aktarmak noktasında sıkıntılar olabiliyor. Ne yapsınlar?
Bize başvursunlar. <laughs> İTÜ Çekirdek bir okul. Yaklaşık her yıl 7.000'e yakın olan girişimi alıyoruz ve bunların hepsini, hiçbirisinde peşini bırakmıyoruz. Onları eğitiyoruz. 500 tane mentor, 1000'e yakında eğitmen var. Ve dikey alanlara bağlı olarak bunlar da hepsi kendi alanında uzmanlaşmış eğitmenler. Ne yapsınlar? Kendi başlarına bir noktada ya kadar getirebilirler ama destek olmadan bu girişimcilik dünyasında yarışabilmek maalesef mümkün değil. Onun için kurulmuş bir takım kuluçka merkezleri önemli ama tüm kuluçka Sonuç olarak belli bir noktada referans olarak gösterebiliriz ama İTÜ Çekirdek bu girişimleri alıp belli bir noktada yatırım almasına kadar geçen süreç içerisinde çok profesyonel ve çok etkin bir şekilde yönetebiliyor. Bunlar gibi niceleri var Türkiye'de. Hani biz rol model olduğumuz için söylüyorum ama en azından bütün girişimcilerin yolunun İTÜ Çekirdek'ten eğer yakın ise en azından bir web sayfasından başvurarak şanslarını denemelerini isteriz. Biz sonuç olarak bunlar bir teknoloji ağı. Bizim normal olarak burada tarımsa Antalya'daki bir teknoloji geliştirme bölgesine veya diğer noktalarda teknolojiyi nerede daha rahat geliştirebilecekse ona yönelik olarak işaret ediyoruz. Her şey bir bütün, bir network ağıyla ancak ve ancak gelişebilir. Türkiye'de de çok iyi bir ekosistemin, girişimcilik ekosistemin geliştiğine şahit oluyoruz. Bu da bize ayrıca gurur veriyor.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İTÜ Arı Teknokent Genel Müdürü Profesör Doktor Attila Dikbaş bizimle birlikteydi. Şimdi efendim kısa bir araya gideceğiz. Ardından yeniden buradayız.